Vajinal kuruluğu nasıl anlarsınız? Otururken zorlanıyorsanız, tuvaletinizi yaparken zorlanıyorsanız, en ufak bir şeyde yanma hissi, hani orada rahatsızlık hissiniz varsa bunların altında vajinal kuruluk yatabilir. Çünkü vajina kuruduğu zaman, yani ıslaklığı, nemliliği ve o vajinanın içerisindeki katmanlar şu bölgede incelme olduğu zaman ne yapıyoruz? Hani bu bölgede kuruluktan bahsedebiliyoruz. Çünkü sağlıklı bir vajinadan bahsettiğimiz zaman bu bölgedeki vajinadaki şu kabarıklıklar belirgindir. Bunlar nemlidir. Dokunduğunuz zaman böyle pamuksu bir hissiyat oluşturması gerekir. Ama kuru bir vajina yaptığınız zaman buradaki çizgiler belirginliğini kaybeder ve dokunduğunuz zaman size keyif vermez. Böyle kuru ve hani hassas olduğunu hissedebilirsiniz. Bunu biz özellikle muayenede çok rahat anlayabiliyoruz. Bazen hastalarımız bize vajinal kuruluk şikayetiyle gelmez ama muayene ettiğim zaman hastalarda vajinal kuruluk olduğunu gözlerimle görebilirim ya da hikayelerinde, cinsel hayatlarında bir kuruluk hissettiklerini, hissedip hissetmediklerini sorduğum zaman da gayet rahat bu konuda bir problem olup olmadığını anlayabiliriz.